Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doge'u alıp maxlıyoruz. Doug, Doge nasıl söyleniyorsa artık. Doug diyeceğim. otuz bir saniyesi kaldı. Bildiğiniz gibi bir sürü kredim var. Bayağı kredi biriktirdim bunun için. İlk önce diğer sezondan toplayacağım. Güç puanları da altın olarak gelecek. Benim için daha iyi altın lazım. Altınım yetmiyor. Sadece yirmi üç bin altınım var arkadaşlar. Geldiği anda açacağım ve maxlayacağım. Ve de Doge oyuna eklen, ek, eklendi. Evet, çok güzel. Şimdi şöyle ee, neredesin Doge abicim? Doge! Lan Doge! Doug neredesin? Aha, tamam geldi. Tamam. Sıradaki savaşçı açılıyor. Doge. Doug. Tamam arkadaşlar, direkt Doug'ı alıp maxlayacağım. Hızlı, hızlıca alıp maxlıyorum. Arkadaşlar bu arada güç puanı sınırında olduğum için bana burada güç puanı gelmiyor. Onun yerine iki katı altın veriyor. Yani seksen dört altın veriyor. Altın da lazım diye iyi oldu. Tamam. Önceki sezonu bitirdik. Şimdi şöyle bu sezonu bitirelim. Buradan kredilerimizi alalım. Geride de kalmış. Hoppa. Hoppa hop hop. İlk önce alttakileri bitireceğim. yetmiş yetmiş veriyor, daha iyi. Şöyle. Burada güç puanı varmış. Tam alttaki kredilerim bitti. Galiba yok, fullleyemedik. Fullendi galiba. Son bir beş mi kaldı, ciddi misin? Dur. Aynen burada beş vardı. Tamam arkadaşlar, yeni karakter Doge'u aldık. Doug. Çok güzel bir karakter bence. Çok tatlı. Şuradan hemen bulacağım. Neredesin Doug? Direkt maxlayacağım şöyle. Bu arada yirmi, yirmi altı bin altına kadar çıkmışım. Altınım çok yükseldi bir anda. İlk defa bu kadar çok altınım oluyor arkadaşlar. Tamam. on sekiz bin altınım kaldı. Ben şunu alacağım. Videoya girmeden önce baktım.
Doug zaten iyileştiren bir karakter olduğu için hızlı alacağım ve hasarı alacağım. Tam Dodge'u maxladık arkadaşlar. on üç bin altınımız kaldı. Biraz fakirleştik ama sıkıntı yok. O buraya bir sürü rozet falan da gelmiş. Baya güzel. Neyse, Dodge neredesin? Doug. Doug. Doug neredesin? Normalde burada Doug'ın kostümü olması lazımdı ve kendi özel pinleri olması lazımdı. Neyse, birazdan gelir herhalde. Biz de direkt o, o sırada maçımıza geçelim arkadaşlar. Aynen maçımıza girdik. yedi bin iki yüz canı var, çok güzel. Arkadaşlar bu arada e, uzaktan vurursak Doug'la şey dokuz yüz, dipten vurursak bin sekiz yüz vuruyor. Bu baya güzel. Yani Buster gibi bir şey. Gel buraya. O aksesuarla beraber dört bin üç yüz yirmi vurdu. Dipten vursak bir de kaç vurur? Siz düşünün arkadaşlar. Şöyle. Bunun ultisi de çok güzel. Yeniden doğabiliyor. Gel bakayım. Şöyle Nani bir beni öldürsene. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeniden doğdum. Ve de böyle aldım. Çok güzel bu, bu ultisi var. Direkt on kupamızı aldık. Bir bakalım T R'ye girmiş miyiz ya? Hop, savaş günlüğüne girdim. Belki T R'ye girmişizdir. Bugün zaten T R'ye kasmayı düşünüyorum. Belki girebilirim. Bakalım daha, daha neredesin canım benim? Buradasın. Ee, T R'ye girememişim de ne ara otuz, otuz kupa kastınız siz arkadaşlarım. Güzel kardeşim, ne ara yirmi bir kupa kastın? Birinci kırk kupa kasmış. Ne ara kastınız arkadaşlar? Bu arada arka planda değişti. Çok güzel bir tane arka planı var. Direkt ikinci maçımıza geçelim.
Arkadaşlar bu arada soru cevabı bugün yetiştiremezsem muhtemelen yarın atarım. Yani tam emin değilim. Belki hatta bugün hiçbir video gelmez. Şu an bir Ağustos. Bugün hiçbir video gelmeyebilir. Oo, pin de güzelmiş. Gel buraya Frank. Bonnie. Prima prima prima. Oğlum bu çok tatlı lan. Kafası sallanıyor bunun. Şöyle bir vuralım. Ha baksana bildiğin nasıl ediyor. Çok tatlı, böyle yürürken de kafası ekstra bir daha çok sallanıyor. Vallahi karakteri çok sevdim. Çok tatlı bir karakterdir. Direkt üçüncü maçımıza girelim. girelim. Evet arkadaşlar, şu kemiği kıralım. Gel bakalım. Yükleri alalım. Şu an maksimum hasar vuruyoruz. Ops. Ulti boşa gitti ama sıkıntı yok. B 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 B. Gel lan buraya. Aha, ağzıma vurdu bir tane. Al bakalım. Bu yeniden doğma özelliği çok güzel. Rosa. Rosa. Canım benim, gel buraya. Bir dibine girip sana vurayım. Al bakalım. Elinde de sosis tutuyor abim. Niye sosis tutuyorsa biraz garip geldi. Direkt yine bir maça gireceğim. Şuradan gidip şunları alacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yük-, yükleri toplayalım.
Şuradan bir ortaya dalayım. Gel buraya Colt. Oha lan, tekledik. Karakter bayağı işlevli bu karakter. Rahat bin iki yüz elli kasılır. Tabii ki ben, ben hariç. Aa, can da alıyoruz bir de. Vuruyoruz, altı yüz on iki can alıyoruz, mükemmel. Sosisimi aldım gittim. Kafamda bir sosis var. Neyse bir anda Baldebek'i anladım ya. Neyse. Direkt son maçımıza girelim. Bundan sonra videoyu kapatırım artık. <clears throat> Hop hop hop. Colt'tur. Colt. Colt kötü Colt. O yükleri bana salladı tamam. Tamam, çok güzel bir şekilde yüklerimizi aldık. Sesime ne oldu lan benim? Gel lan buraya. Kafama sosisimi alırım, gelirim sizi keserim oğlum. Sosis gücü bu. Şelden de korkmuyor lan. Sosisim var lan benim. Alın lan. Böyle alırız işte size. Aa dur lan, görev geldi. Görev görev görev. Görev ne? Böyle bir şey geldi de bu güzelmiş. Bunu da alırım ben görevle. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu burada kapatalım. Hmm, direkt buradan almayacağım ben, şey teklifini bekliyorum bu arada. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu burada kapatalım. Kendinize iyi bakmayı, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.